Arkadaşlar zor da olsa kazandık 3-0. Son dakikalarda 3-0 oldu gerçi. Maçın büyük bölümü 0-0 sonra 1-0 oldu. Dediğim gibi çok eksik, çok fazla sakat, çok fazla cezalı. Galatasaray bütün takım oyununu etkilemiş. <coughs> Bunu söylemek lazım. Konyaspor maç boyunca Galatasaray'a pek karşılık veremedi. Bir iki cılız hata oldu. Onun dışında şunu söylemek lazım. Toplam maç boyunca 35 şut, bu kadar eksikle 35 şut atmakta büyük başarı, onu atlamayalım. Galatasaray'ın yaptığı öyle az buzu iş değil. Bu kadar eksikle 3-0 kazanmak kolay iş değil. Okan Buruk maç öncesi konuştuğumuz kadroyu hemen hemen birebir o kadroyu çıkarttı. Sağda Kaan, Nelson, Abdülkerim, Barış Alper, önlerindeki Demirbay, Ndombele, solda Kerem, sağda Zaha, Mertens ortada ve Halil Dervişoğlu forvetiyle oynadı. Halil Dervişoğlu maç boyunca Icardi'nin yaşadığı problemi yaşadı. Çok az topla buluştu. Hele ceza sahasında hiç buluşamadı. Çünkü dediğim gibi Galatasaray'da asist yapacak, asist özelliği olan bir kanat kalmadı. Bunları biz bitirdiğimiz için ceza sahasında forvetimize top gitmiyor. Bu en büyük sorunumuz. Oyuncu bazlı konuşacak olursak da maçı tabii ki hiç tartışmasız Abdülkerim Bardakçı'nın müthiş golleriyle kazandık. Attığı ilk gol direkt forvet golü, yani Icardi golü attı Abdülkerim Bardakçı. <clears throat> Yani Galatasaray'a geldiğinden beridir büyük katkı yapıyor. Hakikaten olacak iş değil yani. Bu sene attığı 3. gol, bir de Samsunspor atmıştı ligde. Bunlar çok önemli. Bir stoperden mesela atıyorum sezon sonuna kadar 2 tane daha atsa stoperden gelen 5 gol katkısı çok acayip bir rakam olur takım için. Önemli. Onun dışında gol attığı için Zaha'dan bahsedelim. Maç içerisinde hiç yoktu. Gene takım oyununa katkısı 0. Kaan'ın müthiş şutunu gitti boş kaleye tamamladı. Ama işte o boş kaleye tamamlayacak yerde olması da çok önemli. Yani oraya gitmesi önemli daha doğrusu. Bırakmadı yani. Gitti takip etti. Boş kaleye attı. Galatasaray'ı da rahatlattı. Sonrasında da Eyüp'ün kullandığı kornerde Bayern Münih altyapısından transfer edilen oyuncu mükemmel korner kullandı. Abdülkerim de <laughs> mükemmel kafa vurdu. 3-0 oldu. Goller bu şekildeydi. Golü atanlar ve asist yapanları konuşalım önce. İşte ve tabii Kerem Demirbay ilk golde asisti yaptı. Çok güzel ortaladı Abdülkerim. O da mükemmel vurdu diyebiliriz. Goller bu şekildeydi. Şunu söylemek lazım. Tabii Konyaspor'un kalecisinden de bahsedelim. Mükemmel maç oynadı. Tarihi farkı önledi. Yani ilk yarı inanılmaz toplar çıkardı. Öyle böyle değil. Bir hele kimdi? Kerem Demirbay'ın friki, ondan sonra da Zaha'nın sağ çaprazdan roketi çıkardı yani, öyle söyleyeyim size. Onun da tabii bu kadar, çok erken o goller olsaydı maç fark tabii bir 5-6 olurdu maçta. Onu söyleyelim.
Kerem Aktürkoğlu ile ilgili de şunu söyleyelim. Sen bir daha ceza sahasına girme. Yani bu iş en iyi bu şekilde çözülür. Ya çünkü sen girdiğinde zarar veriyorsun. Belli ki o gol atamayacaksın çünkü. Ya bugün benim saydığım 3 tane net boş kale var gene. 3 tane net. Hele üçüncüsü tamamen boş kale. Gene bir kale boyu yukarıya gitti top. Yani <coughs> belli ki ya bunları çalışmıyorsun. Hani umurunda değil. Belli artık yani. Belli ki hocan da bunları sana söylemiyor. Hani kendi de fark edemiyor herhalde teknik direktörümüz. Yoksa bir insanı uyarılır yani. Der ki ya oraya gitme. Çünkü gidip orayı karıştırıp topu bir şekilde önüne istiyorsun. Boş kale top bir kale boyu yukarı gidiyor. Hani teknik direktör olsa takımda herhalde bunu der yani. Ya da adam diyor senin umurunda değil yani. Hakikaten sen bunu yapamıyorsun. Bu olacak iş değil. 10 oldu yani. 10 kere boş kaleye kaçırdın artık. 3 değil 5 değil. 10 oldu yani. Gitme oraya. En temizi öyle olur yani. Kerem Aktürkoğlu ile ilgili aklımda o vardı, onu söyleyeyim. Tete ile ilgili şunu söyleyeceğim. Maçta ikinci yarı oyuna girdi. Tamamen zarar. Ha, o girmese 10 kişi oynasak daha iyiydi. Hiç değilse sinirlerimiz bozulmazdı yani. 3-0'dan sonra gene bir top kaptık. 4'e 3 gidiyoruz. Sağ tarafa bir top attı. Hepimiz sağ tarafa baktık. Galatasaray'dan futbolcu yok ya. Kime atıyorsun oğlum sen? Abi kafan mı güzel? Bir tane futbolcu yok oradan ya. Git kaleye çalım dene, kaleye git. Soldan yanından arkadaşların gidiyor, onlara ver. Yani ne biçim bir futbolculuk. Ben gerçekten inanamıyorum yani. Söyleyecek söz bulamıyorum. Tete ile ilgili gerçekten çok büyük kayıp. Galatasaray'ın çok büyük bir kaybıdır. Yani maddi kaybıdır. <coughs> Onu söyleyeyim. Bu arada ligdeki kaç 18-19. maçta sanırım 11 maçtır gol yemiyoruz. 11 maç ligde hiç gol yemedik. Bu büyük iş. Onu söylemek lazım. Gerçekten müthiş, muazzam performans. 11 maç boyunca gol yememek. Hakikaten helal olsun yani, söyleyecek bir şey yok. Özellikle tabii başta defans oyuncularımıza ve Muslera'ya. Muslera bugün 0-0 kendi mükemmel kurtarışlar yaptı. Onu da belirtelim. Bu arada Davinson Sanchez öldü mü? Hani ne oldu? Bilmiyorum bu adama ne oldu yani? Nerede bu adam? Neresi sakat? Artık birisi bir açıklama yapsa da biz de öğrensek yani. Herhalde 8-9 maç falan kaçırdı. Ben anlamadım. Yok adam. Kadroda bugün gene yok. Hiç önümüzdeki hafta maç var. Gene oynayacak mı oynamayacak mı belli değil. Yani orası gerçekten büyük muamma. İlginç bir durum. Şeyi söyleyeyim. Sacha Boey'i gerçekten insan arıyor. Hakikaten maçta gözlerim aradı. Ve Lucas Torreira'yı hakikaten arıyor insan. Katkıları büyükmüş yani. Hakikaten olmayınca ortaya çıktı. Şimdi önümüzdeki maç hem Sacha Boey hem Torreira olacak ama Ziyech ve Mauro Icardi gene olmayacak. Bakambu olmayacak. Böyle bir durum var. Barış Alper Yılmaz'ı enerjisinden dolayı kutlarım. Korkunç enerji koyuyor takıma. Öyle böyle değil yani katkısı.
O anlamda onu söyleyeyim. Ndombele ile ilgili de hayatımda gördüğüm en kötü Galatasaray futbolcularından biri. Sahada bir şey yuvarlanıyor yani. Benim analizim bu ya. Bir yuvarlanma oluyor yani. Abi haldır uldur bir şey böyle bir gidiyor gidiyor bir hareketler. Yani katkı sıfır. Allah'tan karşıda rakip yok da hani alıp topu alıp dalga geçmiyor bununla. Böyle yani bazı oyuncularımızın bireysel performanslarıyla maçlar kazanmaya devam ediyoruz. Bunu söylemek lazım. Mauro Icardi'yi aradın mı diye sorarsanız da ben aramadım. Zaten haftalardır yok. Haftalardır da ceza sahasında onu topla buluşturamıyoruz. Bunu da başarıyoruz. Bu da ilginç. <coughs> Mauro Icardi ile ilgili de durum bana göre bu. Oyunun uzun bu süresinde iyi top oynadık. Bunu söylemek lazım. Mükemmel bir kaleci performansından dolayı maç çok daha erken kopmadı. Eğer o goller olsaydı benim kendi kanaatim en az 5-6-0 olurdu maç. Çok rahat olurdu yani. Ama Galatasaray'ın oyununu geliştirmesi gerekiyor. Rakip sahada çok daha fazla topla buluşması gerekiyor. Ve golcülerini destekleyecek bir oyun stili bulması gerekiyor. Çünkü şu an bu yok. Ve sezon sonuna kadar bu şekilde gitmesi çok zor. Onu söyleyeyim. Son olarak Fenerbahçe ile ilgili, İstanbulspor Fenerbahçe maçı ile ilgili de özel bir oyuncu performansı izledik. 4 gol attı Cengiz Ünder. Bir tane daha atsa iyice unutulmayacak bir performans olurdu. İstanbulspor tamamen bırakmış ligi. Yani böyle bir takım olamaz yani. Birbiri buldular. Birbiri buldukları zaman karşı karşıya kaçırdılar. Hani o olsa 2-1 öne geçecekler falan. Ama sonradan gördüm ki 2-1 değil 3-1 de öne geçse 4-3 kaybeder. Çok kötü takım. Tamamen bırakmış işi. Onu söylemek lazım. Yazık. Şimdilik bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Maçın adamı ve maçın en kötüsünü özellikle yazarsanız sevinirim ve videoda like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.